Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İçişleri Bakanlığı'ndan DAEŞ ve El-Kaide açıklaması. İsveç, Danimarka'da Kur'an-ı Kerim yakma eylemlerinin ardından bazı ülkelerden kendi vatandaşlarına yapılan terör uyarısına Türkiye'den yanıt geldi. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada bu konuyla ilgili olarak Türkiye için güvenlik uyarısı yapan mezkür ülkeden ve diğer pek çok ülkeden dönem dönem tarafımıza iletilen istihbari bilgiler titizlikle kıymetlendirilmektedir denildi. Bakanlık, daha önce dost bir ülkeden de gelen ve söz konusu ülkenin güvenlik uyarısı notundan da adı geçen şahıslar gözaltına alınmıştır. Yapılan aramalarda herhangi bir silah, mühimmat ve eylem emaresine rastlanmamıştır. Ancak soruşturma, dijital materyal incelemeleri dahil olmak üzere tüm yönleriyle titizlikle sürdürülmektedir ifadesine yer verdi. Bakanlığın açıklaması şöyle. Kamuoyumuzun hassasiyetle takip ettiği gibi son dönemlerde İsveç, Hollanda ve Danimarka'da kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e yönelik yapılan meş'um eylemlerden sonra olası her türlü provokasyonlara karşı tüm değerlendirmeler yapılmış, güvenlik tedbirlerimiz en üst seviyeye çıkarılmıştır. Bu kapsamda DAEŞ ve El-Kaide gibi terör örgütlerinin de söz konusu menfur olayları gerekçe göstererek pek çok ülkede eylem arayışında olduğuna yönelik bilgiler de değerlendirilmiştir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.